Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Biraz enerji düşüklüğü olabilir. Bu hafta öyle başlamış olabilirsiniz. Belki hafta sonu çok yoruldunuz, uğraştınız, çalıştınız. Haftanıza da biraz enerji düşüklüğüyle başlamış olabilirsiniz. Ve hatta bazılarınızda bir tasa ve kaygı durumu var. Acaba beklediğiniz haberlerin cevabını mı alamadınız? Müracaatınız olumsuz mu çıktı? Biraz sıkıntılı başlamışsınız. Şimdi yeniden karar vermen gerekebilir. Bunun için olumlu düşün, iyi düşün, duygusal davranma, mantıklı hareket et. Ne senin için doğruysa, neyde huzurlu ve rahat olacaksan ona göre karar vermen gerekiyor. Evet, yorgunluk ve uykusuzluk yüzünden belki henüz daha gününe adapte olamadın. Bu arada ilişki durumuyla ilgili, aşk hayatınızla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Hiç ummadığınız bir anda biriyle karşılaşabilir, tanışabilir ve bir ilişkiye başlangıç yapabilirsiniz. Dostluğunuz ve merhametinizle, arkadaşlığınızla zaten dikkatleri üzerinize çekiyorsunuz ama inatçı tavırlarınızla, inatçı durumunuzla bu yüzden ilişkisi olanlarda bir ilişkide zorlanma olabilir. Hayatınızı iyileştirmek, hayatınıza yeni sayfalar açmak sizin elinizde. Bunun için de geçmişin etkilerinden kurtulup planlı hareket ederek nasıl bir kariyer, nasıl bir başlangıç, neler yapmak istiyorsunuz vesaire vesaire planlı yaparak başlarsanız <coughs> bu size iyi gelecektir. <coughs> Çocuklar pardon. Aslında kıymetinin, değerinin farkının fark edildiği, duygusal anlamda cazibenizin arttığı, aşk hayatınızda renklenmelerin olacağı bir hafta. Çalışma hayatınızda da eyleme geçerek ve kararlı adımlarla hareket ederek çok şeyin üstesinden geleceğinizden emin olabilirsiniz. Uzun süre önce diyelim ki aradan yıllar geçti, bir ilişkiniz vardı, olmadı, bitti ama hala bir yerlerde birileri birilerini düşünüyor. İşte pat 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 karşına çıkabilir. Senin karşına ya da o seni aramak isteyebilir. Bir duygu bocalaması yaşayabilirsiniz. Mantıklı düşünün, bir anda hani böyle duygularınıza yenilmeyin. Biraz finansal sıkıntılar olabilir. Bu hafta ödemeler, faturalar üst üste gelebilir. Belki yeni bir eve geçeceksin. Kiralar, işte bu kontrattı, sözleşmeydi, bilmem neydi derken birazcık Bu hafta zorlanabilirsin ama hafta sonuna doğru yine ekonomik durumunla ilgili bir eline geçecek toplu bir parayla bunların üstesinden geleceksin. Sevgili terazi burcu, hayatında dediğim gibi iyileşme kapılarının açıldığı, duygusallığın, romantizmin doruk yaptığı bir haftaya giriyorsun. Yeter ki ne istediğinin farkında ol. Yeter ki sezgilerine güven. Kendi iç dünyanda yapacağın bir yolculuk ve neyin eğri, neyin doğru, ne senin için iyi, ne senin için hayırsız, bunların tam olarak planını yaparsan, gelecek korkusu olmadan, gelecek endişesi duymadan cesaretli adımlar atarsan hayatınla ilgili güzel bir sürece gireceksin. Sürpriz karşılaşmalar, sürpriz hediyeler. Bu arada doğum günü galiba terazilerin. Doğum günü olan kardeşlerim de doğum gününüzü kutluyorum şimdiden. Allah nice yaşlara erdirsin sevdiklerinizle birlikte. Bolluk bereket geliyor. Güç geliyor. Arzularınızın tamamlanacağı bir süreç geliyor. Ama ne olur duygusal ihanete uğramayın. Yanlış insan üzerinde illa da o demeyin. Tanımadan, <coughs> algılamadan kesinlikle kararınızı vermeyin. Bir genç bir terazi beyiyseniz, bir şeyleri umut ettiniz, niyet ettiniz, başlangıç yapmak istediniz, olmadı. Belki işler ters gitti. Belki hayatımda benim için önemli dediğiniz kadın olmadı. Biraz hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Ruhunuzda fırtınalar kopuyor. Ama işte dedim ya, önce birbirinizi tanıyıp, algılayıp, kaşı güzel, gözü güzel, parası var, yakışıklı, ay çok güzel değil. Dostluğu var mı, sohbeti var mı, sana saygı duyuyor mu, için alıyor mu? Bunlar çok önemli şeyler. Konuşabiliyor musun, iletişim kuruyor musun? Bunlar olmadıktan sonra zaten bir ilişki olmaz. Bu hafta Perşembe günü itibariyle kişisel ifade, kendini net olarak ifade edeceğin bir döneme gireceksin. Biraz bacak ağrıları, eklem ağrıları seni zorlayabilir. Yeni planlar var. Olasılıkları iyi değerlendirmeni öneririm. Teklifler gelebilir, iş teklifleri. İyi düşün, mantıklı düşün. Ona göre hareket et. Kariyer, para, dediğim gibi sıkıntılarınız oldu. Sıkıntılı bir başlangıç yapsanız da hafta sonuna doğru yavaş yavaş rahatlama sürecine gireceğinizi söyleyebilirim inşallah. Evcil hayvan mı alıyorsunuz? Evcil hayvan mı Hediye geldi bilmiyorum. Hediye edilmelerine de kızıyorum ben. Bir evcil hayvan alma durumu var. Bir de <clears throat> çalıştığınız, devlet kapısında çalışan, hükümet kapısında çalışan bir terazi burcuysanız da iş yerinizi değiştirme durumu, işten ayrılma durumu gündeme gelebilir. Hadi bakalım, her şeyin hayırlısı olsun hakkınızda. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim. Bir cana can olalım. Hayırlı bir hafta diliyorum. Sevgi dolu, mutluluk dolu, huzur dolu bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.